Ünlü şair Didem Madak'ın "Pulbiber Mahallesi" adlı şiir kitabı, toplumun çeşitli kesimlerinden ve yaşantılardan izler taşıyan güçlü bir eserdir. Kitap, mahalle kültürü, insan ilişkileri ve yaşamın karmaşıklığı gibi temaları içeren zengin bir içeriğe sahiptir. Kitaptan seçtiğimiz bir şiiri paylaşıyorum. Kahvesi telvesiz içilir mi hiç? İçilir, içilir, kalbe dokunurmuş. Kiminin demli, kimisi telvesiz. Her bir fincan bir aşk hikayesidir. Bu dizelerde Didem Madak, basit gibi görünen bir detaydan yola çıkarak hayatın karmaşıklığına dikkat çeker. Kahve metaforu üzerinden aşkın farklı yönlerini anlatırken, her bir fincanın bir aşk hikayesini temsil ettiği düşüncesiyle okuyucuları derin bir duygusal yolculuğa davet eder. Pulbiber Mahallesi, Madak'ın özgün dil ve anlatım tarzını yansıtarak, günlük hayatın içindeki güzellikleri ve zorlukları ele alır. Kitap, okuyuculara hem düşündürücü bir deneyim sunar, hem de şairin duygu dolu dünyasına kapı aralar.